Merhaba sevgili oğlaklar. Ee, bu hafta neler yapıyorsunuz bakalım, nelerle ilgileniyorsunuz? Çünkü geçtiğimiz haftanın erozyonları hala devam ediyor. Evet, baktığımız zaman sevgili oğlakların parasal dengeleri bayağı bir değişmiş, değişmek üzere. Değişmeye de başladı zaten, özellikle yükselen oğlaklar. on beş Nisan ve yirmi bir Nisan arası, yani pazartesi ile pazara kadar olan bölümlerde sevgili oğlaklar neler yaşayacak? Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz aile ve yuva evinizde bir e, güneş tutulması gerçekleşti. Güneşler genelde köklü değişimleri, köklü haberleri, bizim hayatımızı değiştirecek önemli haberlerin altyapısını oluştururlar ya da kapıyı açarlar, yeni bir denge unsuru getirirler, başlangıçlar ve bitişler hazır e, yaratırlar. Evet, korkarız. Genelde tutulmalar hayatımızdaki değişikliklere hazır değilsek veya o konularda çekimserliğimiz varsa ve o konulara karşı biraz tepkiliysek, yani derler ya, beklediğimiz geldi, işte çok istiyorduk oldu ya da hiç bekle, beklemiyordum olmaması gerekirdi, neden oldu? İşte bu soruların cevaplarını genelde tutulmalar sayesinde buluruz ve bize bazen pozitif bazen de negatif olarak yansır. Evet sevgili oğlaklar, öncelikle Satürnyen tarafından yola, yola çıkalım, Satürnyen tarafınızı. Çünkü sizin yöneticiniz Satürn hala Balık burcunda. iki bin yirmi beş senesinin Mayıs'ına kadar Balık burcunda kalacak ve hala sizi yontmaya, düzeltmeye ve ilişkiler konusunda sizi yenilemeye ve hayallerinizi gerçekleştirirken gerçek hayaller üzerinde nokta atışlar yapmanızı sağlayacak planları hazırlıyor. Evet, artık sınırlı sorumlu yaşıyorsunuz. Eskisi kadar delilikleriniz yok. Ama maddi konularda olayların şekil değiştirmesi sizin birazcık canınızı sıkıyor. Sıkmak da zorunda çünkü bazı konularda toplu değişimler yapmak için uzun süre çok beklediniz. Plüton çünkü iki bin sekiz senesinden beri sizin burcunuzdaydı ve siz bu burcun içinde çok yoruldunuz. Plüton sizi salladı, yordu, kayıplar yaşattı. Hele şimdi Koç burcunun güneş tutulmasıyla birlikte biraz yordu ama Plüton Kova burcunda para evinizde ilerlediği için maddi konularla ilgili sorunları da karşınıza yeni bir şekilde çıkardı. Artık kazancınızı nasıl kazanmanız gerekiyor? Radikal değişimler yapmanız gerekiyor mu? Planlarınızı yenilemeniz gerekiyor mu? İşte bütün bunlar sizin yeni bir oluşum için sahanızı açtı sevgili oğlaklar. Peki sevgili oğlaklar, E, bu arada e, Koç burcundaki Merkür Retrosu Venüs'le birlikte aynı zamanda e, Ay düğümüyle birlikte hareket ettiği için özellikle düşünmeniz gereken ne? İnteraktif işler mi yapmak istiyorsunuz? Eski fırsatlarınızı yeniden kurcalamak mı istiyorsunuz? Kaçırdığınız konuları yeni, yeniden mi ele almak istiyorsunuz? Yani kendinizi tamir etmek, yenilemek için size her türlü şansı veriyor.
Peki cumartesi günü sizden çıkıyor. Güneş'te özellikle Oğlak, oğlakların, şey, kovaların kendi evlerinde, para evlerinde, çünkü oğlakların para evlerinde kova olduğu için, orada Plüton olduğu için orayı çalıştırmak için biraz güç ve yeni bir olay içine giriyorlar. Ne yapıyorlar peki sevgili oğlakların para evleri değişim gösterdikçe, yeni fırsatlar geldikçe vizyonları değişiyor. Bu arada Güneş'in Koç burcundan Boğa burcuna geçmesiyle birlikte kendileri şekil değiştirmeye başlıyor. Peki bu konuda nedir? Oğlak çünkü toprak enerjisi taşıyor. Boğa da toprak enerjisi çalışıyor. Cumartesiden sonra Uranüs ve Jüpiter de Cuma günü aşk ve sosyal evinizde kavuşum yapacağı için çok yeni, hiç ummadığınız yeni bir sosyal hayatın içinde çok farklı fırsatlarla karşı karşıya kalacaksınız. Bunun için biraz sert etki de alabilirsiniz. Para evinizde Kova'da Plüton var ya, Jüpiter Uranüs'te kare açı yapıyor ya, bu sizi biraz yoruyor, sarsıyor sevgili oğlaklar. Ama çok takılmayın çünkü sosyal ilişkilerinizde o kadar güzel radikal fırsatlar çıkıyor ki sizi siz yapan, sizi özel kılan, hatta sizi müthiş karşılaşmalarla sizin içinizdeki enerjiyi ortaya çıkaran çok güzel yeni fırsatlar var. Bu fırsatları iyi kullanın ama aile içindeki düzeni de biraz da relax olarak düzeltmeye çalışın. Parasal konularla iletişim eviniz çok güzel çalıştığı için çevrenizde önemli insanlarla kuracağınız diyaloglar size para kazandıracak diyoruz ve bu tutulma hala üzerinizdeki değişimleri ortaya çıkarmaya devam ediyor diyoruz. Sevgili oğlaklar, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.